Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Vaillant ecotec İntro Kombi F75 arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan açma kapatma tuşuna 3 saniye basılı tutarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. Pompa arızası olarak bilinir. Pompaya bakmadan önce bakmanız gereken ilk yer kombi altında bulunan petek giriş ve çıkış vanalarının resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olmasına dikkat etmelisiniz. Aynı şekilde petek vanalarının da sol tarafa doğru açık bir şekilde olması gerekir. Vanalar açık ise bakacağınız bir diğer yer ise kombi altında bulunan petek dönüş filtresidir. Filtre tıkalı olursa petekler ısınmaz. Sökülüp temizlenmesi gerekir. Petek filtresi temiz ise kombi içerisinde bakacağınız ilk parça sirkülasyon pompasıdır. Pompa sıkışmış ise sökülüp gevşetilmesi gerekir. Pompa rotoru gevşek ise ve buna rağmen çalışmıyor ise yanmıştır. Pompanın değişimi gerekebilir. Isıtma sisteminde hava var ise aynı şekilde kombi bu arıza kodunu atabilir. Havayı kombi içerisinde bulunan pompa projüründen veya kalorifer petek projüründen alabilirsiniz. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.